Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın son yirmi dört saatini değerlendireceğim. Özellikle Kayserispor maçından sonra sakatlıklar yaşandı. Kayserispor maçından önce de sakatlıklar yaşadık. Hani önemli sakatlıklar da var, ufak sakatlıklar da yaşayan oyuncularımız var. Bütün bunları değerlendireceğim. Nwakaeme'ye bakacağız. Djaniny, Cornelius, Uğurcan Çakır, Hüseyin Türkmen. Oyuncumuzun sakatlık durumlarıyla alakalı son e, gelişmeleri aktaracağım sizlere. Kouassi ile alakalı sizlerden gelen sorular da var. Biraz Kouassi değerlendirmesi yapacağım. Onu ayrı bir parantez açacağız ve Bakasetas'la beraber bitireceğiz. Bakasetas'ta bir kafa karışıklıkları oldu. Bakasetas'la alakalı medyada çirkin iddiaların da atıldığı bir ortam var. Bakasetas'ın üzerinden gidilen bir e, bir karalama, bir kötüleme operasyonu olduğunu düşünüyorum ve oyuncumuzu baskı altına almaya çalışanlar var. Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Uğurcan Çakır'dan başlamak istiyorum. Kayserispor maçında üst adalesinde bir sakatlık yaşadı. Hemen sağlık ekibi girdi. Doktor eliyle bir muayene etti. Orada bir sertlik hissettiğini belirtti. Oraya hemen bir sıcağı sıcağına buz koydular ve Uğurcan Çakır inisiyatifini aldı, devam etti. Uğurcan Çakır eğer orada doktor gözünün içine bakıyor zaten. Oynayamam dese hemen alacaklar. Çünkü risk edilecek bir oyuncu değil. Ve Uğurcan Çakır'la alakalı hani acaba dedik kötü bir haber gelir mi Nwakaeme gibi ondan da. Ama son gelen bilgiler doğrultusunda ne M R'a gerek duyuldu ne de ciddi bir problem olduğuyla alakalı bir bilgi var. Uğurcan Çakır'ın Allah nasip ederse oynayacağını biliyoruz. Bir sıkıntı yok. Gelelim Nwakaeme'nin durumuna arkadaşlar. Şimdi Nwakaeme e, bakın e, şimdi şunu net söylemek istiyorum. Konsantre olamazsan sakatlık yaşarsın. Kafa başka yerde olursa performansın düşer. Bakın bunu ben şu an Nwakaeme için söylemiyorum. Nwakaeme'nin adı geçti. Nwakaeme'de bu tarz olaylar olabilir mi? Olabilir tabii ki de ama ben bunu ya Nwakaeme'nin konsantresi bozuk, sözleşme imzalamadı, ondan sakatlandı demiyorum bakın. Kesinlikle öncelikle bunu söyleyeyim. Ama e, bazı zamanlar işin işine kendini veremezsen ufak tefek bir tarafların atıyor. Bizler de yaşadık bunları arkadaşlar. Konsantre bozukluğundan dolayı moral, motivasyon, acaba sezon sonu kalacağım mı, gideceğim mi, istediğim parada anlaşamıyorsun. İster istemez bunlar kafa yorar. Bir ev alacağınızı düşünün, bir araba alacağınızı düşünün. Kafanızın ne kadar yorulduğunu hesaplayın. Bir futbolcu üç senesini bağlayacak, kariyerini bağlayacak, kariyer planlaması adına bir imza atacak. İnanın bana ciddi anlamda kafa karıştırıyor arkadaşlar. Ne kadar parası, pulu zengin de olsa, parayla işi de olmasa bu işler çok stresli işlerdir ve ben hani kafa karışık adamın sakatlanmaya daha müsait, hata yapmaya daha müsait olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Bunu Nwakaeme için söylemiyorum ama. Belki de Nwakaeme çok iyi bir profesyonel, çok gamsız bir adam. İmza atsa da olur, atmasa da olur. Böyle bazı Afrikalı oyuncularla ben de tanıdım. Dünya umrunda değildir mesela. Örnek Yattara, hepimiz tanıyoruz. İbo abiden örnek vereyim. Dünya umrunda değildir. Hiçbir şekilde ikinci gününü düşünmez. Günlük yaşar, günlük keyif yapar. Hani futbol hayatında da çok rahattır. Ben hiçbir maça gidip de Yattara'yı böyle pardon stresli görmedim. Sıkıntılı görmedim. Bir panik halde ya biz bu maçı kazanır mıyız dediğini görmedim. Her zaman çıktı, topunu oynadı aslanlar gibi. İyiydi, kötüydü zaman zaman ama bana göre hep her zaman kraldır. O tarz maçlar çıktı geldi. Yani Yattara gibi böyle vurdum duymaz mı acaba? Çünkü Yattara imzalamış, imzalamamış. İnanın hiç umurunda değildi. Aynı şekilde Nwakaeme'nin de öyle olduğunu düşünüyorum. Hani Trabzonspor takım için demiyorum. Genel anlamda hayata bakışı iki, e, Yattara'nın genişti, rahattı diyeyim. Ve e, Nwakaeme için bunu iddia etmiyorum tabii ki de ama Nwakaeme'nin sakatlığı birinci dereceden yırtık. Hamstring kası arka delesinde birinci dereceden yırtık. Bu benim daha önce de çalıştığım kulüp doktorlarından bir tanesi Güran abim var. Çok sevdiğim bir abim. Genelde bir hafta ile on gün arasında biz oynatmayız bu oyuncuları dedi. Ama Nwakaeme'nin de şöyle bir şey iddia ediliyor biliyorsunuz. Erken dönüşü oluyor. Adele yapısının farklı olduğu söyleniyor ki bazı siyah, siyahi oyuncularda bunu yaşıyoruz ama Nwakaeme otuz üç yaşındayken de bu hala <laughs> devam ediyorsa babaya diyecek bir şey yok tabii ki de Nwakaeme'nin sağlık durumuyla alakalı. Ama Nwakaeme bu hafta kesin oynamaz diye düşünüyorum ben. Yani bir mucize olması lazım Nwakaeme'nin oynayabilmesi için. Nwakaeme'nin sakat sakat maçı devam etmesi, yani maçı bu şekilde bitirmesi beni birazcık umutlandırmıştı ki birinci dereceden yırtık. Bazı zamanlar gerçekten hissedemeyebiliyorsun. Maçtan sonra çıkıyor sakatlık, yırtık oldu. Bir kere benim kasımda bir problem olmuştu mesela. Yırtılmış kasım arkadaşlar, haberim yok. Maç içerisindeki konsantrasyondan, maça motivasyondan haberim yok. Maçtan sonra ben e, kasımda bir problem olduğunu gördük, duyduk. E, M R'a gittim çünkü ertesi gün yürüyemedim arkadaşlar. Maçtan sonraki gün yürüyemedim ve M R'a gittik. Birinci dereceden yırtık dendi. Bir hafta sonra oynadım. Hani bunlar maçtan sonra da çıkabiliyor bazen. Bazen maçı bitiriyorsun. Oyuncu bir gün iki gün sonra sakat haberi geliyor. Ya bu oyuncu nerede sakatlandı diye bir isyan ediyorsun ya, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, Caner'in gözünde bir problem vardı. İyileşti oyuncuda, hiçbir problem yok. Cornelius gene bir göz doktoruna gitti, işte bir gündem oldu falan. Cornelius de gözünden bir e, kontrole gitti. Genelde son dönemlerde bu gözle alakalı bir sıkıntı yaşanıyor. Acaba diyorum ki çok fazla seyahatler oluyor. İşte bilgisayara bakıyorsun, telefona bakıyorsun, iPad'lere bakıyorsun, kitap okuyorsun. Gözlerimize bizzat özellikle pandemi döneminde birazcık yük bindirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü sosyal hayatımızdan koptuk, iş hayatından koptuk, gündelik hayatımızdan koptuk ve hep, hemen hepimiz hayatımızı sosyal medyada geçirdiğimizi düşünüyorum. Dizi izleyelim, film izleyelim, kitap okuyalım gibi gibi aktivitelerle beraber de gözümüze yük bindirdik. Bununla alakalı Trabzonspor takımında en az dört beş oyuncunun göz problemi yaşadığını biliyoruz. Ama hayat bu, bizde de var. Benim de gözlerim zaman zaman e, ağrıyor diyeyim. Başım ağrı yapıyor böyle. Zaman zaman bende de var. Benim de bir en yakın zamanda bir göz doktoruna gitmem gerektiğini düşünüyorum. Hüseyin Türkmen, hani önümüzdeki hafta takıma katılmasını bekliyoruz Hüseyin Türkmen'in. Hüseyin Türkmen yaş anlamında da genç. Bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum Hüseyin Türkmen'de ama ben şunu net bir şekilde söylemek istiyorum.
Vitor Hugo bize bu sene devre arasından sonraki en iyi transfer oldu. Bakın sakatlandı evet e, ama bir ay içerisinde dönmesi bize mükemmel oldu. Normalde biz Vitor Hugo'nun bu haftalarda düz koşulara başlamasını beklerken adam çıktı top oynadı. Helal olsun gerçekten ve Vitor Hugo çok büyük bir özveri sağlıyor. Hani e, gerçekten çok büyük işler yapıyor Trabzonspor takımı için. Ben Vitor Hugo'yu bu sene benim için çok önemli bir yeri var. Müthiş bir özveri yapıyor. Sakatlandım deyip ülkesine gidip hazır parayı alabilir miydi? Alabilirdi. Memleketinde ailesiyle, akrabasıyla kalır mıydı? Kalırdı ama adam çıktı çatır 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 oynuyor. Takımın en iyisi. Son oynadığımız lig maçında golünü attı. Topu direkten döndü. Zorladı. Hem savunmanın kralı hem hücumun <laughs> kralı oldu. Helal olsun diyorum Vitor Hugo'ya. Gerçekten eski bir savunma oyuncusu olarak Vitor Hugo'yu tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar Kouassi'ye gelip arkasından Bakasetas değerlendirmesi yapacağım. Tuzağa çekilmememiz lazım. Kouassi bir kere Abdullah Avcı elli dakika oynattı. Bu adam nerede? Kouassi oynasın. Kouassi şöyle, Kouassi böyle. Hepimiz konuşuyoruz, değerlendiriyoruz ama arkadaşlar Abdullah Avcı'nın demek ki hani hani ona önerilen Kouassi beklentinin altında olan bir Kouassi olduğunu düşünüyorum ben. Ne idmanda o görüntüyü vermiş ne e, girdiği maçlarda görüntüyü verdi. Mesela son oynanan kupa maçında Kouassi oynamıyor. Haftalardır takım antrenmanını yiyor. Öyle veya böyle biraz üç beş dakikada olsa süre aldı. Abi çıkıp Kouassi'nin kendisini göstermesi lazım. Ben mesela akıllı oyuncular mesela ben Kouassi'yim, yerimde Nwakaeme oynuyor ve Nwakaeme çalkantılıda imzayı atmamış bir baskı var. Bunu bütün oyuncular biliyor. Abi çıkarım. Nwakaeme giderse gitsin kardeşim, burada Giray var derim mesela. Ben varım burada. Ben varken hani ben arkadan geldim. Gelecek sene ben size onu aratmam mesajını veririm. Veririm abi ama Kouassi bunu kesinlikle yapamadı. Yani etkinliğini sağlayamadı. Yani sahada doksan dakika bile kalamadı. kırk beşinci dakika bile alsa biz Abdullah Hoca ya Kouassi'yi neden aldın der miyiz? Bence demeyiz. Sizin de düşüncesini merak ediyorum. Ben demezdim arkadaşlar. Nitekim hoca oyundan aldı Kouassi'yi ve tercihi bu şekilde oldu Abdullah Avcı'nın da. Şimdi gelelim Bakasetas'a. Yani Kouassi alternatif olacak. Gelecek sene inşallah hepimizi şaşırtır. Bakın çok fazla ağır ithamlarda bulunanlar da var yani. Plaza'ya bile benzetenler olmuş. Ben benzetmiyorum. Bu oyuncu Plaza'yla yan yana bile konmaz. Çünkü fil dişi milli takım kadrosuna gitmiş, Afrika Kupası'na gitmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu işler kolay değil arkadaşlar. Dünyada fil dişili kaç tane oyuncu var, kaç tane toplasan hani belki de iki yüz tane barajda böyle üst düzey oynayan iki yüz tane oyuncu var. Minimum belki de o oyuncu arasından yirmi otuz kişilik kadroya giren bir adamdan bahsediyoruz. Haksızlık etmeyelim Kouassi'ye. Öyle veya böyle belki de toparlanacak. Bakalım. Bir kamp dönemi daha yiyecek. Ondan sonra göreceğiz bakalım Kouassi'yi. Şimdi Bakasetas iki yüz gündür işte gol atamıyormuşuz. Bakasetas'la beraber atamıyoruz. Bakasetas gol atamıyor. Bakasetas şöyle oynuyor. Bakasetas'ın formu düştü. Bakasetas'ın kafası transferde. Bakasetas'a Sporting Lisbon şunu teklif etti. Bu oradan bunu verdi gibi abi. Ciddi anlamda Bakasetas'ın üzerine bir mobbing olduğunu düşünüyorum. Bir baskı olduğunu düşünüyorum. Medyalardan, Bizlerden, taraftarlardan form düştü, gol atamıyor, asist yok. Yani sürekli bunlar konuşuyoruz. Maç kazanamıyoruz oynadığı zaman. Orta sahada olmuyor. on numarada eskisi gibi şut atamıyor. Abi bunları bir tarafa bırakalım. Ben Bakasetas'ın kendisini toparlayacağını düşünüyorum en kısa zamanda. Ne zaman toparlayacak? Lig bitti mi diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. Orada da haklısınız. Çünkü haftalarda bir düşüşü var ama ben ne öyle veya böyle düştüyse düştü abi. Oyuncuyu yıpratmaktan yana değilim. Oyuncumuza destek çıkmaktan yana. Bize Bakasetas çok maç kazandırdı. Bu şampiyonlukta nasıl bütün oyuncularımızın ne kadar emeği varsa Bakasetas'ın inanılmanın o kadar emeği var. Onun için ben hani e, oyuncumuza sahip çıkalım. Oyuncumuzu yıpratmayalım. Basına çıkan haberlere aldanış, aldanış etmeyip ona göre yorumlarımızı yapalım. Performansı düşebilir. Herkesin düşer. Bizim takımımızda hangi oyuncunun performansı düşmedi? Visca bomba gibi girdi, performansı düşmedi mi? Cornelius, Djaniny, Ömür, e, hangi birinin performansı düşmedi arkadaşlar? Herkesin düşecek. Evet, biraz uzun sürdü Bakasetas'ın ki. O da bir tane gole bakar. Bir tane penaltıdan bile atsak ona bakar. Mesela maç kazanamıyorduk. Kayseri maçını kazandık. İbre'yi çevirdik. Moral motivasyonumuzu arttırdık. Bundan sonraki maçları kazanacağız diyoruz mesela. Aynen bu iş gibi. Bir gole bakacak Allah'ın izniyle Bakasetas bunun üstesinden gelir. Ben Bakasetas'a sahip çıkılmasından yanayım. Satılacaksa da on iki milyon euro veren bir takım olursa ki böyle bir şey yalanlama oldu. İşte on milyon dendi, sekiz dendi. Göreceğiz, bakacağız arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Daha fazla uzatmayayım. Geç oldu. Videomu bir önce kanalı yükleyeyim. Sizler de izleyin. Videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkür ederim. Kemik kitlem, Serayı seviyorum. Allah'a emanet olun.